Hey mama, mama, hey mama, mama.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Uğurcan. Bugün sizlerle beraber Wofteam oynayacağız. Wofteam oynuyoruz bugün sizlerle beraber. Devam edelim. Bugün Wofteam takla keyif. Takla keyif. Takla keyif. Takla keyif. Öldürdüm. 33 can kaldı ve takla keyif. O güzel karakterlerim var. Böyle böyle takla keyif yapacağız. Takla keyif. Videonun adını ne koyacağım bilmiyorum hala. Takla keyif çekeceğim yakında. Yakında bir gün bir video çekeceğim. Adını takla keyif koyabilirim. Yani direkt çekerim öyle video, adını takla keyif yaparım. İnşallah video güzel olur. Videomu beğenirseniz, çektiğim videoyu beğenirseniz sevinirim ben de. Şu an o karakteri, o kadın herhalde karakteri. Kadın karakter. Yakında mavi, sonra bir dahaki elde mavi takım oluruz. İlla takım olacak diye bir halimiz yok. Arıyorum şu an nerede olduğunu. Kır şunu. Ay şuradan şöyle. Takla keyif, takla keyif, takla keyif, takla keyif, takla keyif, takla keyif, takla keyif. O kazanmışız. Oh yeah. Takla keyif. İkimiz de birer kişi öldürdük. Adam öldü. İki kere. İnşallah video güzel olur. Çok az çekeceğim. Bu videonun adı nasıl takla keyif koyayım. Tıkla keyif, tıkla keyif, tıkla tıkla. Böyle hızlı hızlı gideceğim. Arada böyle yürümese çok güzel olacak. Adam base'e gireceğim şimdi. Ben adamı vurursam base'ine gireceğim, öldüreceğim. Adam burada çıktı. Gidiyor şu an. Buralarda bir yerde adam. Doğru tünellerden de geçebilir. Bizi buraya bomba attı. Herhalde buralarda. Adama daha hızlıyım. Önüme geçmese bir de daha da hızlı olacağım. Ben takla keyifle öldüreceğim adamı. Görürsem.
Öldüm. Ryan alırsın. Koç. Yine o Ryan'ı tek bırakalım. O da kaç olduğunu hatırlıyorum herhalde. O da ah evet orası. İki tapınak. Aynen Ryan. Adama geçeceğim ki yani burada da şimdi adama yardım edeceğim. Kaç kaç kaç. Hadi bir şey. Aynen. Uyandır uyandır Ryan, beni uyandır. Yardım. 4 oldu. Kaçta bitiyor? Burada da güzel bir karakterim var. Ateş ve balık karakterim de var. Ama onları kullanmıyorum. Bunlarla idare ediyorum ben. Adam yüzde hep burada gidiyor. Ben de burada gideyim. Ya bulacağım zaten. Eninde sonunda bulacağım. Bulduğum anda öldürürüm. Yani zıplayıp böyle takla keyif yapacağım. Ama şimdi böyle değil. Bunu tam tersi olarak şöyle takla keyif. Peşinden gelmiyordur. Gelse zaten yetişemez. İstese de yetişemez. Hayır, öldüğü zaman nerede öldüğünü görürsem adam orada. Ryan'ı arıyoruz şu an. Ben koşarak Ryan tepelerde gezerek. Ha gaz. Hadi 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 hadi. Bak ben burayı unuttum.
Hayır, sanki koşacağım, gideceğim, yakalayacağım şuradan. Hayır, oradan gitsem zaten buradan gidince yakalayacağım onu. Heh, tamam, şimdi o oradan gelmiş. Ben de oradan gitsem yine alırmışız. Şimdi ben gidip alıyorum. Heh, Ryan'ın nerede öldüğünü gördüm. Tamam, Ryan burada ölmüş. Adam o zaman buralarda bir yerde. Tatlı keyif budur işte. Tatlı keyif. Bizim zaten öyle olacak. Tatlı keyif olacak. Fiyatları bulamıyorum. Kurtla daha iyiyim. O yüzden. Ama ben de buradan gideyim. Çünkü adam buradan gelecek. Oradan gidince ben de buradan gideceğim. Keşke oradan gitseymiş. Bulsaydım şimdi alırdım yani. Buldum an alırım. Şey olduğunu bak, Ryan'a dalıyor. Ryan şey olduğunu biliyor, hafif olduğunu. Şey olduğunu yani hafif oluyor dediysem. Ben yerden Ryan havadan geliyoruz. Ryan'la. Video bayağı bir uzun olsun. Takla keyif dediğim uzun olur değil mi? Yani takla keyif, takla keyif uzun oluyor. Adam biraz sonra ölecek. Ryan'ı biraz boş bıraktığından ölür. Ama hiç arkamıza bakmıyor nedense. Ben Ryan'ı takip ediyorum. Bu beni tek bırakırız ama ben de ölürüm. Arıyor mu adam nerede ya? Ben şurada bir bekleyeyim bakayım. Çok az bekledim. Ölmesini bekliyorum. Ryan'ın da öldüğü an nerede olduğunu bilirim ben. Hah, gördüm. Tamam. Tamam. Evet, Baker orada, orada, orada. Hadi gel şuraya.
4 kişi öldürürüm şu an. 4-3. Bir kez daha alırsam. Sonra bir daha alırsam. Hayır, o adam hep oradan geliyor. Ben de öyle yapacağım. Şimdi bak ne yapacağım, iyi izleyin. Şimdi geleceğim. Buraya zıplayacağım. Sonra buraya geçeceğim. Burası hiç benim aklıma gelmedi. Adam şuradan gelebilir mesela. Ryan biraz sonra ölecek %100. Aa, bir dakika. Bak Ryan. Oo, yendik. Ryan almış silahla.
Yerine geldiğinde kameralar ve polis görüntüler kaydetmeye başladı.
Polisin şapkası.
Emniyet Genel Müdürlüğü dolandırıcılığa karşı stratejik planı da oluşturdu.
Sonra 50 alalım. Sonra bitiririm.
Buna göre her yere uyarı levhaları asılacak, faturalarda bilgilendirmeler olacak.
Evet. Bundan sonra ellere ben öldürmek istiyorum.
Öğrenci ve veliler uyarılacak.
4-4 yaptık.
Dolandırıcılık tiyatro oyunlarıyla sahnelenecek.
Belki o adam olsak şu an biz yenmiştik bu adamı.
Televizyonda kamu spotları yayınlanacak.
Bak geliyor.
Toplumun her kesimine eğitim verilecek. Ticari telefon hatları satın almak zorlaştırılacak.
Gel buraya. Arkadaşlar bugün de bu kadar olsun Wofteam videomuz.
Bir hizmet almaya gönüllü oldum. Bunun karşılığında ben yaklaşık 45-50 milyar dolandırıldım.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.
Şu an benim ne kadar borcum var?